Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Makbul olunduğunda şüphe olunmayan, yani Allah'ın izniyle kabul olunacak olan üç dua vardır. Birincisi mazlumun duası. Zulme uğramış, mazlum olmuş, bunun duası. İkincisi misafirin duası. O yüzden evimize çok çok misafir alın. Allah'ın izniyle misafirin duası kabuldür. Ve babanın çocuğuna yapmış olduğu dua. Ey babalar, evlatlara çok dua edin. Vallahi sizin duanız peygamberin ümmetine yapmış olduğu dua gibi etkilidir. Çocuğunun güzel yetişmesini istiyorsan, güzel ahlaklı olmasını istiyor isen çocuğuna çok dua et.